Beykoz'da eski zamanlarda Öğümce Köyü olarak bilinen, şimdilerde ise Öğümce Mahallesi olan Beykoz'un en güzel mahallelerinden biridir burası. Bol oksijenli havası, ağaçları, organik yiyecekleri, yol kenarlarında bulunan kahvaltı mekanları. İstanbul'un içinde sıkışıp kalmaktan sıkılan herkesin buraya gelip bir gününü stressiz bir şekilde geçirebileceği bir yer. Ve burada bulunan Öğümce Camii. 1970 yılında Öğümce halkı tarafından yaptırılmıştır. Cemaat kapasitesi 120 kişiliktir. İsmini mahallenin adından almıştır. 1152 metrekarelik bir arazi üzerine inşa edilmiştir. Tek minareli ve tek şerefeli olan caminin bir de kubbesi bulunmaktadır. İç kullanım alanı ise 125 metrekaredir. Caminin içi komple beyaz renge boyanmış, sadece mihrap çeşmi bülbül desenli çini taşlarla döşenmiştir. Kürsü ve minber ahşaptan yapılmış, yerler seccade desenli halıyla kaplanmıştır. Sütunlar mavi renge boyanmış, iki sütun arasına büyük bir kitaplık oturtulmuştur. Aydınlatma olarak pirinçten yapılmış sade bir avize seçilmiştir. Pencere üzerlerine taç şekli verilerek düz renksiz camlar kullanılmıştır.
Siz de bir gün Beykoz Öğümce Mahallesi'ne gelerek şöyle güzel bir kahvaltı yapın, ardından bu güzel ilçenin yemyeşil yollarında yürüyün. Aracınızı bir kenara çekin, kuş cıvıltısını dinleyin. İnanın pişman olmayacaksınız.